1, 2, 3.
İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bir Spora Alternatif Bakış programında daha Afyon akşamlarının yağışlı havasında Zafer Stadyumu'ndan merhaba demenin haklı onurunu, gururunu ve mutluluğunu yaşamaktayız. Evet sevgili izleyiciler, bugün çok değerli bir konuğumuz var. Afyon futbolunun değil, Türkiye futbolunun gerçekten dünya futboluna sunduğu Beşiktaş'ın efsanevi kadrosunda yer alan, Afyon'un çıkarmış olduğu en ünlü bir futbolcumuz Sayın Küçük Ali. Evet Sayın Ali Günçar kardeşim, hoş geldiniz. Ben sizin dönemi şöyle özetlemek istiyorum. Hala bugün bile televizyonlarda yorumlar yapılan o efsane kadronun kaptanı Rıza,
Evet.
Evet.
Büyük Ali, Metin, Feyyaz, Recep,
Sergen, Sergen,
Evet, evet.
Ulvi, Sergen,
Sergen.
Efsane kadroydu.
Gökhan.
Evet, gerçekten.
Yani hala bile o kadroyu bir çırpıda 11 kişiyi sayabiliyoruz. Evet, şimdi başka takımlarda böyle bir kadro sayılması mümkün değil. Ve Fenerbahçe'den veya Galatasaray'dan farklı bir 11 çıkardığınızda farklı yılların 11'ini çıkarabiliyorsunuz. Ama sizin dönem gerçekten Süleyman Seba'nın başkanlığında Türk futbolunda ekol olmuş futbolculardınız. Ben çok sevindim, onur duydum, gurur duydum programımıza katıldığınız için sevgili Küçük Ali.
Çok teşekkür ederim Mustafa Hocam. Hem sizle beraber olmak hem Lokman Hocam'la beraber olmaktan dolayı ben de büyük bir mutluluk duyuyorum. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Evet, yine her zamanki gibi objektif yorumlarıyla sevgili Lokman Özkul Hocam, siz saygıdeğer Ege TV izleyicilerinin gönlünde taht kurdu. Gerçekten ne söylerse çıkan adam desem doğrudur desem doğrudur hocam.
Estağfurullah, yani öngörüde bulunmaya çalışıyoruz.
Evet, öngörüleriniz de gerçekten çok objektif ve doğru bir öngörüleriniz var hocam. Ben onun için şey diyorum, sizin uçan kuşlarınız var ve size doğru haberler getiriyor diyorum.
Evet. Evet, evet. İlik kaynaklarımız sağlam.
Ve evet. Ve Lokman hocam aynı zamanda bir eğitimci. Eğitimci olduğu için ben Öğretmenler Günü'nü de kutluyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Gerçekten çok değerli öğrenciler yetiştirdi. Hocamı ayrıca kutluyorum ve tüm öğretmenlerimizi de kutluyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Biz de bu vesileyle tüm öğretmenlerimizin, meslektaşlarımın Öğretmenler Günü kutluyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, Süper Lig'de devam ediyoruz. Süper Lig'de heyecan had safhada. Şampiyonluğun adaylarından Trabzonspor 3-0 gibi bir sonuçla Gaziantep Futbol Kulübü'nü geçti ama tartışmaları da beraberinde getirdi. Bunu ilerleyen dakikalarda Sayın Ali Hocam'la ve Sayın Lokman Hocam'la birlikte karşılaşmanın tartışmalı pozisyonlarını ve sonuca hakem Etkisinin nasıl etki ettiğini de burada tartışacağız ve konuşacağız. Ve Trabzonspor şampiyonluğun adaylarından en güçlü takım ve Gaziantep engelinde 3-0 gibi net bir skorla geçti ama söylediğim gibi karşılaşmada maçın skorunu etki eden hakem kararları ve hakem hataları da vardı.
Çok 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 önüne geçti maçın tabii.
Evet, hocam da öyle diyor. Yine diğer şampiyonluk adaylarından Hatayspor'da Antalyaspor engelini 3-1 gibi engelle geçerek başarılı bir sonuçla 3 puanını aldılar. Yine Sergen'le çıkış yakalayan Başakşehir Rıza Çalımbaylı Sivasspor 2-1 ile geçti. Ben Rıza'nın, Ali Günçer'e hocamın da kaptan olan Rıza'yı da konuşacağız.
Emre diyelim. Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu.
Başakşehir'de Emre Belözoğlu. <laughs>
Hayır, Rıza Kaptan da Sivasspor'un teknik direktörüydü.
Evet. Evet, evet.
Ali hocamın da kaptanıydı.
Biliyorum evet.
Onu da konuşacağız.
Evet, evet.
Eyvallah.
Neden Sivasspor'da bir başarısızlık var veya Sivasspor'da istediği bir takım oyunu uygulayamadı mı? Bunları da konuşacağız.
Evet.
Yine Giresunspor çıkışını devam ediyor. Yeni Malatya karşısında 1-0 gibi bir sonuçla puanını 3 puan alarak çıkma hattının üzerine doğru çıkmaya başladı. Alanyaspor ise Beşiktaş'ı 2-0 gibi net bir skorla yendi. Bülent Korkmaz da Alanyaspor'da çıkışını sürdürüyor. Kasımpaşa Karagümrük'te Haliç derbisinde gülen taraf Karagümrük'te 3-1 gibi skorla yenerek Kasımpaşa'yı da ligin düşme hattına doğru gönderen bir takım oldu. Yine karşılaşmada Altay Adana Demirspor karşısında 3-1 yenildiler. Mustafa Denizli'nin talebelerinde bir çöküş var, bir gerileme var. Bunları da konuşacağız. Yine Konyaspor Rizespor engelini 3-0 gibi net bir skorla açtılar. Galatasaray Fenerbahçe karşılaşmasında gülen taraf Fenerbahçe'de. Fenerbahçe 90 artı 4. dakikada bulduğu golle şampiyonluk umutlarını kısmen de olsa yeşertmiş oldular. Ve Trabzonspor Gaziantep karşılaşması 3-0 Trabzon'un liderliğiyle ve galibiyetiyle sonuçlandı. Kayserispor Göztepe'de yine Göztepe geçen yılları aratıyor, taraftarlarını üzüyor ve olma karşılaşmada 1-1 berabere kaldı. Hocam ben genel olarak şöyle bir değerlendirdim. Siz ne diyorsunuz sevgili Lokman Hocam?
Tamam, ben puan durumunu aktarayım. Ondan sonra maç maç bakarız hocam yine.
Evet.
Evet, Trabzonspor arayı açtı. Şu anda 33 puanlı var. En yakın tabii şampiyonluktaki rakiplerinden biz 3 büyük takımları dile getirsek malum Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş.
Evet hocam.
Fenerbahçe'yi 10 puan fark attı. Yani Fenerbahçe şu anda 23 puanla.
Beşiktaş'a 13, Galatasaray'a 12 puan bir fark var hocam.
Evet. Galatasaray 21, Beşiktaş 20. Yani şu anda koptu gidiyor açıkçası Trabzon. Çünkü Hatay, Konya 7'şer puan arasında var ama Hatay ile Konya'nın Ali Hocam da bilir. Yani bu işi çok sürdüremeyeceğini az çok hepimiz tahmin ederiz. Olsunlar keşke Anadolu'dan şampiyon takım çıksın. Hatay olsun, Konya olsun vesaire ama hakkıyla olsun.
Yani Trabzon açısından açıkçası ben zaten hani dediniz ya bazı söyledikleriniz çıkıyor. Ligin 5. haftasında daha söylemiştim. Bu sene Trabzon'u şampiyon yapacaklar diye. Yapacaklar. Maalesef belki Ali Hocam zamanında bunlar şey yoktu ama sonradan artık bu iş masa başında çözülmeye başladı.
Yani diyorsunuz Futbol Federasyonu'nda MHK devreye mi giriyor hocam diyorsunuz?
Evet. Ya birileri giriyor devreye çünkü bu maç özellikle şu Gaziantep Futbol Kulübü maçının başka bir izahı yok. Yani o maç zaten 5. dakikada bitti. Ben de zaten bıraktım. Seyrediyordum zaten bu maçtan zaten dedim belli bu maçın akıbeti geleceği. Döndüm diğer tarafta Göztepe maçı vardı. Onu seyretmeye başladım. Ki daha sonra yine bağlandık, ara ara seyrettik ama çünkü belliydi yani oradan.
Hocam özür dilerim.
Ali Hocam buyurun.
Şimdi Trabzon maçında diyelim ki orta hakem göremedi, yanlış bir karar verdi.
Evet.
Neticede VAR hakemlerin olduğu bir alan var. VAR hakemleri niçin orta hakem uyarmadılar?
Evet.
Eğer burada uyarılmış olsaydı orta hakem yapmış olduğu yanlışı belki düzeltebilirdi.
Evet.
Şimdi bunu tartışmak lazım.
Orada diyalog da geçti aralarında. İşte pozisyonun dönüşünde Gaziantep futbolcu özellikle VAR'da incelensin diye faul yaptı. Kendi sahasında, orta sahaya yakın bir durumda.
Tamam.
Özellikle faul, taktik faul dediğimiz bir nevi özellikle VAR'la görüşsün diye, pozisyon incelesin diye. Orada belki sarı kart da gördü yanlış hatırlamıyorsam Antepli futbolcu. O esnada VAR'la iletişime geçti Suat Aslanboğa.
Tamam.
Orada konuştular konuştular epey de bir. Ondan sonra devam kararı verdi. Şimdi o pozisyona devam vermek yani dünyanın hiçbir yerinde olmaz.
O zaman VAR'la görüşüldü.
Görüşüldü, VAR'la görüşüldü.
Anladım.
Tabii mutlaka
VAR'la
Yani
görüşüldü.
görüşülmesine rağmen
gizli izleme olmadı ama VAR'la mikrofonla, kulaktan dinleyerek görüşüldü. VAR'ın tespiti de ona göre de oldu. Ki VAR'da da benim ilk defa duyduğum bir hakem Mert Üzenge. Siz duydunuz mu bilmiyorum.
Hocam Mert Üzenge ile ilgili şöyle, daha önce Gaziantep Kulübü'nün bu konuyla ilgili bir şeyi vardı hocam.
Ben
Mert Üzenge ile ilgili bir serzenişleri vardı maç öncesinde de. Ben sadece onu okumuştum.
evet. Evet.
2-2 berabere kaldıkları daha önceki bir maçta biz bu hakemi istemiyoruz diyorlardı hatta Gaziantep.
Yani ben yani maç yönettiğini de hatırlamıyorum. Klasman hakem bu hakem. Daha ziyade birincilik vesaire Süper Lig'de maç yönettiğini mi hatırlamıyorum. Yönetmiş de olabilir ama benim hafızamda öyle bir şey yer etmedi. Ki Suat Arslanboğa zaten tartışmalı bir hakem.
Hocam bir şey biz şeyi verelim de ondan sonra Trabzon maçıyla başlayalım hocam.
Hakemliği evet. Tabii tabii ondan sonra. Doğru doğru. Şimdi olunca girdik.
Şimdi <laughs> bir aktaralım hocam.
Evet, puan durumunu aktarıyorduk. Doğru.
Ondan sonra Trabzonspor
Evet. Evet, Trabzon'a en yakın Hatay ve Konya'nın, Alanya'nın olduğunu görüyoruz. İşte Başakşehir yükselişe geçti Emre Belözoğlu'yla. 5'te 5 yaptılar.
evet.
O da istikrarlı gidiyor. Akabinde tabii ki Galatasaray 12 puan geriden takip ediyor. Bu hafta maçını kaybettiği için. Beşiktaş Alanya'ya kaybetti. 13 puan liderin gerisinde. Ege takımlarına baktığımızda Altay 16 puanla 11.
Göztepe 10 puanla 18. Yiğidolar'da tabii bizimle ilgi alanlarımızdan birisi Rıza Hoca'nın da takımı.
Evet.
Sivasspor 13 puanla 15. Son 3 sırayı da yine en alt sırada Rize var. Kasımpaşa, Göztepe diye sonuç öyle sıralanıyor. Giresun Hakan Keleş'le mesela mesafe kat etti.
Bir de
Orada mesela istikrardan yana olduğunu gösterdi ve evet.
hocam sizinle de biz konuşmuştuk. Hakan Hoca ile siz devam edilmesini söylüyordunuz ve bu öngörünüz çıktı hocam yani.
Tabii. Evet. Evet, şu anda düşme hattının üstünde. En azından tabii ki yeni çıkan takım için olumlu bir durum.
Üstünde ve olumlu bir gelişme.
Evet.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, haftanın en önemli ve en yankıları hala devam eden karşılaşması Trabzonspor Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşmasıydı. Ve maçın Erol Hoca da dedi ki 5. dakikada bizim için dedi maç bitti dedi. Birçok spor otoritesi için de öyle. Futbol Kulübü Başkanı da serzenişlerini söyledi. Hatta hukuki yollara başvuracaklarını söylediler. Hem Suat Aslanboğa hem de Mert Üzengi hakkında, VAR hakemi hakkında.
Evet, evet.
Evet Ali Hocam, sizin dönemle ben başlamak istiyorum. Sizin dönemde böyle hakem hataları konuşulur muydu hocam?
Aslında bizim dönemimizde biraz daha fazla konuşulurdu. Bizim dönemimizde VAR yoktu.
Var yoktu.
Var yoktu.
Hakem hata yaptığı zaman, pozisyonu görmediği zaman eğer penaltı vermişse ya da golü vermişse bunun geri dönüşü herhalde milyonda birdi hocam. O yüzden bizim dönemimizde oynanan futbolda geri dönüş yoktu.
Yoktu.
VAR hakemleri olmayınca da hakem
Ama hakemler daha mı daha yani şöyle söyleyeyim, daha mı doğru kararlar veriyorlardı öyle söyleyeyim.
Yakından izliyordu. Yani şey yapıyordu.
biraz daha yakından izliyorlardı. Daha az hata yapıyorlardı.
Ha öyle diyelim.
Belki de bizim dönemimizdekine göre biraz daha iyi niyetli hocalardı. Yani evet hata yapabilir. Biz de hocalara hata yaptıkları zaman hemen üzerine saldırarak hocam niye bunu yaptın der gibi bir yaklaşım içerisinde olmadığımız için onlar da bizim niyetimizi bilirlerdi. Onlar da iyi niyetle faul, penaltı, işte korner, taç vesaire bunları çalarlardı hocam.
Hı hı.
Yani onların da ben o dönemde hepsinin iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Amatörce ruhla bir
Evet.
Evet. Sadık'ta da maçlarınızı yönettim Ali Hocam.
nevi Sadık Deda maçlarımızı yönetti. Sadık Hocam.
Çok kolay penaltı çalardı.
Burdurlu sağlık memuruydu.
Sadık Hoca bizim Yunanistan'da Akdeniz oyunlarında kafilemizin başındaydı. Bizle beraber kafileyle çalıştık biz Sadık hocamızla.
Evet. Evet. Türkiye'de yani o zaman için en kolay penaltı çalan hakemdi.
Bülent Yavuz, <laughs>
Öyle derlerdi ama bence gördüğünü çalıyordu maçlarında.
Evet. Ama gördüğünü çalıyordur yani. Gör. Yani ama çok yani hafif bir müdahale gördüğü zaman mesela Ali Hocam işte diyelim stoper forvet oyuncusuyla mücadele ediyor.
Daha objektifti. Ben öyle söylüyorum hocam.
Hafif mesela omuz koydu veya şey yaptı. Düt çalıyordu yani. Benim izlenimim o şekilde, bilmiyorum.
Vallahi gördüğünü çalıyordu. Ben öyle söyleyeyim.
rahmetli Bülent Yavuz hocamız vardı.
Evet, Bülent
Evet.
Bizim Ordu Milli'den komutanımızdı.
çok iyi bir hakemdi. Evet.
Ona itiraz edemezdik.
Bülent hocam da evet.
Yani o çok sertti, diktatördü saha içerisinde hocam.
O çok otoriterdi, evet.
Yani tabii ki onlar da hata yapabilirdi.
Askerlikten de gelen bir durum.
Askerdi, kökenliydi, askerdi. Onlar da hata yapabilir ama biz onlara böyle itiraza gittiğimiz zaman çok böyle yakın duramazdık.
Yani her an oyundan atabilirdi.
Zaten böyle surat surat
Atabilirdi.
Yani evet, evet hocam.
asılıyor böyle. Yani orada gidip itiraz etmeniz bile çok mümkün değil yani.
Mümkün değildi.
Değil, değil hocam.
<laughs> Evet.
Yani o dönemki hakemler tabii ki daha zor koşullarda, en azından ekonomik olarak çok zor koşullarda şey yapıyor. Çünkü çok yüksek ücretleri almıyorlardı.
Evet.
Profesyonel hakemlikle birlikte artık hakemler de dünyanın parasını alıyorlar yani.
Tabii tabii değil. Evet.
En azından
Hocam bu 1994-95'lerde canlı yayın verilmeye başlandığında tabii biraz daha futbol ekonomiye yavaş yavaş dönmeye
Milyonlar konuşuluyor.
dönmeye başladı.
başladı. Ya ben hatırlıyorum bizim oynadığımız maçlar 94-95'li yıllarda her maçımız canlı veriliyordu televizyonda. Ama 94'ünü öncesine baktığımız zaman canlı yayın yok.
Evet.
Hakemlerin işte maçtan maça gelirken
Yo, veriyorlardı bence karşı karşıya. Çünkü ben o zaman şeydim, 80'li yıllarda lise yıllarındaydım veya üniversitede veya şeydeydim. Rahmetli Cenk sunucu ya hafta sonu programını şey yapardı.
Evet, Beşiktaş'ta basın sözcüsü yaptı.
Beşiktaş evdi sevdi Cenk
Evet. Soyadını hatırlayamadım ben de.
yani ismim şey yapamadım. Mekanı cennet olsun.
Cenk Koray.
Cenk Koray, evet Cenk Koray'dı.
Jack Koray, Jack Koray.
Maçın 30 35. dakikadan 45'e kadar hocam. Sonra ikinci yarı ve son 15 dakikalar verilirdi.
Onu TRT veriyor herhalde.
TRT verirdi.
TRT veriyordu.
Zaten tek televizyon o vardı.
Ama 90 Tabii bazı seçme maçlar veriliyordu. Bütün maçlar
Evet, evet.
Tabii tabii tabii.
değil de işte Beşiktaş Galatasaray var. İşte Fenerbahçe, Trabzon. Mesela daha ziyade onlar veriliyordu.
Onlar verilirdi en azından yani.
Evet, evet.
O 94'ten itibaren hafta sonu oynanan üç büyüklerin tüm maçları canlı olarak 90 dakika boyunca verilmeye
Evet.
Verildi.
başlandı. Tabi orada insanlar daha net görmeye başladılar. Hakem hataları görülmeye başlandı, futbolcuların hataları görülmeye başlandı.
Evet.
Daha futbol biraz daha kendine çeki düzen vermeye başladı diyebilirim
Ben vermeye başladı.
Evet, evet tabii.
hocam o dönemler.
Otokontrol çok önemli tabii. Şimdi milyonların önünde hakem maç yönetmesi, ona göre karar vermesi, tepkinin ne olacağını ölçmesi elbette bu tabii kendini biraz daha düzeltmesini sağlıyor veya maça konsantre olmasını sağlıyor.
Tepkini
Ama diyelim şurada maç oynanıyor. Burada bir yayın yok vesaire yok. Ki zaten mesela şimdi yok Afyonspor'un maçlarında da hakemler kararını veriyor geçiyor. Biraz işte taraftar tepkisi olur. Biraz yuhlama vesaire olur. Yanlış bir kararda. Maç sonu unutulur gider. Ama yayın olan maçta bu bitmiyor.
unutulmuyordu.
Ondan sonra da pozisyonlar tekrar tekrar veriliyor. O açıdan bu açıdan şuradan inceleyelim. <laughs> İnci inci araştırılıyor.
Hocam keşke bu var birincilik ve ikincilik veya daha alt liglere kadar inebilse.
Hepsini de verilsin.
Tabii ekonomiye uygun hale getirilirse zamanla bunlar verilse aslında çok daha iyi olur.
Evet.
Niye? Olabilir. Bir hakem gerçekten pozisyonu göremeyebilir, yanlış karar verebilir ama VAR'ın uyarısıyla beraber o pozisyonu ne yapıyor? Düzeltebilir. Trabzon maçındaki o pozisyon herhalde milyonda bir olan bir hata diyelim hocam. Yani normalde VAR hakemi muhtemelen uyarması lazım. Yani kardeşim burada faul, burada
Evet. O hata değil o zaman.
Hata değil.
O kasıt art
Ben artık
eğer
niyet, art niyet var.
evet ben artık hataya inanmıyorum.
Tabii yani.
Çünkü insan bakar, faul olduğunu görüyorsunuz. Hem bir yukarıdan çekmesi var. Şeyin
Alttan da diz darbesi var.
Vitor
Önce kolda takıyor, çekiyor. Ama zaten orantısız güç kullanımı var.
Hugo'nun şeyi bir de